Delimine'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Yine tonlarca kilo ağırlığındaki bir video ile beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serimizin ismi İş Makinaları ve serimizin birinci bölümünde ilk konuğumuz gördüğünüz gibi bir silindir. Bugün bu gördüğünüz yakışıklı silindiri yanımızda getirdiğimiz çok ilginç malzemeleri ezmek ve onların böyle çıtır çıtır, vıcık vıcık, mucuk mucuk görüntülerini izlemek için kullanacağız. Birçok ürünümüz var. Gördüğünüz gibi basketbol topundan bowling labutuna, diş macunundan çakmağa, çakmaktan kanalımızın vazgeçilmezi karpuza kadar ürünler var. Gördüğünüz gibi silindirimiz var. Silindirimizi kullanmak için, silindirimizi yönetmek için bir operatörümüz var. Kardeşim gelir misin lütfen?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sizin de çok yakından tanıdığınız Halil İbrahim Göker bugün bu silindirimizi yönetecek. Ben de bu ürünleri silindirin altına atacağım. Hoş geldin kardeşim kanalıma.
Merhabalar kardeşim. Ama ben operatörüm ama pek bilmiyorum kullanmayı.
Gel ben sana bir öğreteyim gel.
<laughs> Gel.
Abi önce silindirin nasıl çalıştığını size bir anlatayım. Çık abi öbür taraftan. Şimdi karşımızda bu şekilde bir konsol var. Şuradan kontağı çeviriyoruz. Halil bak iyi dinle.
Tamam.
Bu önemli bir şey. Gelir beni ezersin bak.
Tamam tamam tamam.
Vallahi vallahi ezilir kalırsın.
Heyecan yaptırma, tamam.
Bak şuradan kontağı çeviriyorum abi.
Tamam. Tamam. Evet.
Bir dakika.
Evet.
Çalıştıramadık. Bir dakika.
Evet.
Bu şekilde çalıştı. Tamam mı?
Evet, çalıştı.
Şurada bir tane düğme var. Bu düğmeye bastığın zaman el frenini kapatıyor.
Tamam.
Eğer bu açıkken gaz verirsen gitmez.
Tamam.
Bak tuttu, gördün mü?
Evet.
Gitmedi.
Evet.
El frenimizi indiriyoruz.
Evet. İnce bir detay.
Artık gitmeye hazırsın. Bak burada kol var. Bu kol gazı veriyor, gazı geriye çekiyor.
Evet.
Bak burada ileri, boş, geri var, tamam mı? Bu gaza verdiğin zaman gidiyor.
Tamam.
Eğer mesela çakmak patlatacağız ya, çakmak koyacağız altına.
Evet.
Çakmak olur da alev alırsa, bir şey olursa hani bir önlemde şurada tekerlerin üstüne su püskürtebiliyorsun tazyikli.
Kanka bir şey soracağım.
Heh.
Sen boş zamanlarında belediyede mi çalışıyorsun? <laughs>
<laughs> Videodan önce ben eğitim aldım. Sana anlatıyorum ki beni ezme diye.
Ha. Anladım.
Şurada da gaz kolumuz var. Bu gaz kolunu itelediğimiz zaman gaz vermeye başlıyor.
Tamam. Haydi.
Sıkı tutun bir gidelim, tamam mı?
Tamam hadi.
Ya Allah! Bismillah.
Onunla gidiyoruz. Hadi birader gel.
Lan oğlum hayırdır?
Hayırdır lan?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi silindirimiz bu şekilde çalışıyor. Şimdi Halil İbrahim'e eğitimlerini, oryantasyonunu tamamladığımıza göre seni görev başına alıyoruz.
Evet. Evet. Tamam.
Ve ilk ürünümüz olan, kanalımızın bu noktaya gelmesinde büyük payı olan karpuzları silindirin altına diziyoruz abi.
Haydi. Haydi biraz acele. İşimiz var.
Daha burayı halledeceğiz daha ya. Yeni döktük sıktı, yanıyor.
Kanka bak gözünü seveyim, ben eşya dizerken altına bir şey dizerken çalıştırma, tamam mı?
Kanka bir de insan ezmiş oluruz.
<laughs> Video çekmek için ölüyorlardı. Şimdi GoPro'yu şuraya yerleştirdim. Yakın çekimde siz de görün diye. Halil İbrahim silindirin başında.
İlk defa kullanıyorum bu ara ha.
Silindirin başına verdim ki bir durum olursa ben kenardan <laughs> izlemek için. Hazır mısın kardeşim? Çalıştır abi. Bismillah diye. Az geri git, az geri git. Az geri git. Arabaya vurma. Bizim araba da arkada duruyor, arabayı silmesin ama. Az geri git. Yavaş. Biraz daha. Topla, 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 topla. Gel geri gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Bekle. Hazır mısın?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
3, 2, dur. 3. 3, 2, 1, başladım. Gel. Hızlı gel.
Nasıl? Nasıl?
Oha! Gel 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 gel, bir tur daha geç. Geri gel şimdi bir de. Hızlı hızlı. Gel gel gel. Hızlı hızlı.
Yeah.
Dur dur. Kapat. Kapat. Abi gel.
Ben de bakmak istiyorum. Vay anasını ya. Neler olmuş burada ya? Kanka ben de görmek istiyorum ama ya bunun ezildiği çünkü çok zevkli muhtemelen.
Benim düşündüğüm şey ne biliyor musun? <laughs> Videodan sonra burayı nasıl temizleyeceğiz?
Evet.
Ben onu düşünüyorum. Bayağı kirlettik.
Evet çok.
Tertemiz edeceğiz. Merak etmeyin. Şimdi sırada kutu kolalar var. Kutu kolalar bayağı basınçlı. Kutu kolaları ben ezeyim.
Aynen kanka sen ez onları.
Tamam ben eziyorum. Diziyorum.
Ben çünkü çok merak ediyorum.
Tamam.
Herkese 20 GB internet. Her şifreye 1 GB.
Tamam diz. Kanka direkt böyle diz. Benim gibi diz.
Tamam. Kanka ama o şekilde emin misin?
Bence geçer abi. Çünkü karpuzlar oynamadı bile. Çat diye geçti.
Ama karpuz düz oğlum.
Kanka kapaklarını bu tarafa götür. Kapaklarının kısmından patlıyor.
He öyle.
Ya bir şeyin böyle ezildiği, kırıldığı, vıcık vıcık olduğu videolar böyle insanın inanılmaz ilgisini çekiyor. Bir de YouTube'un bug'ını bulduğumuz bir seri. Biliyorsunuz biz toplum olarak iş makinalarını seyretmeyi böyle bayağı keyifle bayılırız bak.
Bayılırım.
Burada mesela bak. İş makinesi geldiği için bak.
Kapalı gişe bak bak.
Bak millet olarak iş makinesini seyretmeye bayılıyoruz bak.
Arka tarafa bak. Bak bak.
Bak orada da abiler var. Şu arkada da arkadaşlar var bak. Şimdi kutu kolaları dizdik. Onları çekiyoruz. Okey mi? Bu
Okey.
Hadi.
sefer ben izliyorum.
Hadi.
Karpuzları bir temizlese miydik?
Karpuzları bir alalım ya poşete.
Aynen aynen.
Gel.
Keşke bir dilim bırakaydım burada ya. <laughs> Yalnız kanka bu harbiden paramparça olmuş ya. Bir kurek murek var mı ya?
Kanka peki bunun birazcık böyle ağzını dışarı doğru çeksek daha güzel olmaz mı?
Olur. Olur.
Öyle yapayım değil mi? Ama çalıştırmasan çok sevinirim.
Olur olur. <laughs>
Hayır.
Ürküyorum ben sen.
Biraz daha çek. Hadi.
Allah!
Lan oğlum buraya bak.
Onu bir yıkasana.
Oğlum şuna bak lan. Benim üstüme başıma bak. Şuna bak.
Abi adam kola banyosu oldu.
Öteki kola büyük kolayı sen de ez, ben ezeceğim. Ben ezeceğim.
Oha. Yemin ederim var ya.
Vay anasını.
Oğlum ben yuvarlar götürür sanıyordum.
Ben de öyle sandım ha.
Bir şey söyleyeyim mi? İnsan insan kalsa altında pestil eder ha.
İnsan kalmasın. Bence öyle şeyleri getirmeyelim aklımıza.
<laughs> Ben bunları hemen çöpe atıyorum.
Aynen.
Diğer eşyalarımızı koymaya devam ediyoruz.
Oğlum çok fenaymış lan. Vay babacığım. Bak üste başa bakar mısın bak.
Bir güzel ama bir güzel koktu ama var ya of.
Üste başıma bak. Aynen.
Kanka.
Üstüme komple geldiği için ya sıvılı bir şey patlatmayalım be. Ne diyorsun? Diş macunu.
Diş macunu var, gel.
Diş macunu.
Şimdi diş macunlarımız var. Bunların kapakları açık dizelim, bunların fışkırışını görelim.
Aynen.
Yok bence kapalı bir dizelim.
Bak net kapağı açık dizelim.
Nasıl?
Hadi tamam.
Hadi. <laughs> Oğlum inanılmaz keyifli lan kullanmak.
Hadi.
Mazotla mı çalışıyor? Neyle çalışıyor?
Vallahi bilmiyorum ki.
Ne oldu?
Bozduk.
Abi.
<laughs>
Abi bozuldu bu. <laughs> Abi bozuldu. Abi nerede ya? Abi bozduk biz bunu. Bakar mısın? Abi niye çalışmıyor? Arkadaşlar silindirimizin operatörü, gerçek operatörü. Abi bize büyük öğretiler gerçekten.
Alıyorum geri.
Eziyor.
Diz. Kapaklarını açık bırak bak.
Birini aç birini kapat kanka.
Kanka biri açık olsun biri kapalı olsun.
Kanka bir açılı bir kapalı, bir açık bir kapalı, bir açık bir kapalı olsun.
Tamam. Oğlum çok zevkli ama ha izlemesi.
Arkadaşlar bu arada Halil İbrahim onu dizerken bir şey hatırlatayım. Biliyorsunuz YouTube'a premium özelliği geldi ve YouTube artık 3 ay sonra paralı olacak. Siz benim kanalım hala ücretsizken abone olmayı unutmayın. Bizim kanalımız hala bedava. Devam abi.
Benimki de bu arada arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşın de bedava.
Benimki de. <laughs> Benimki de bedava. Tamam.
Okey.
Hadi.
Yes okey.
Yolla.
Geliyor.
Yolla. Olmadı. Ezmeden gel. Dikkatli gel. Iskaladı. Daha deliği tutturamıyor ya. Hayır güzel. Geç.
Aa!
Ben dedim ama değil mi?
Ben niye kaçtım ya?
Ama ben dedim bak
Olan kameraman oldu.
Arkada bırak.
Abi bak.
Ya arkaya gelmiş. Arabaya gelmiş.
Abi inanılmaz etkili bir silah. Burada taksi durağındaki abilerimizi vurduk.
Vallahi sorma ya.
Yemin ederim bir tane gördüm, daha uzağa gitti.
Sana adam bildi tek attı ha.
Bak bak Yasin abi gel gel gel.
Ne lan?
Arabada ooo ta nereye gitmiş arabaya gitmiş.
Oğlum harbiden bir kurşun gibi saplamış.
Oğlum daha neresi lan? Burayı vur, burayı vur.
Aa bunlar niye böyle olmuş ya? Ha bunlar buradan patlamış.
Ha bunlar patlamış da şu kapağı açık olan.
Aynen. Aynen.
Bir bile bile hızlı geldim biliyor musun?